Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Çağan. Bugün sizlerle birlikte golf battle oynayacağım. Daha fazla bu tarzda videolardan istiyorsanız like atıp abone olursanız çok sevinirim. O zaman hemen videoya geçelim. Arkadaşlar videomuza başladık. İlk öncelikle şanslı vuruşu yapacağım. Bu buradaki. Şöyle, şöyle tıkladım. Ve geldi şanslı vuruş. Acaba şöyle hangi yerden vursam? Şimdi şöyle vursam çok güzel olabilir. Vurdum. Hadi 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 lan. Hayır ya. Hadi. Olmadı, şanssızlık dedi. Hazır verdik. Tamam. Şimdi ee... ilk öncelikle evet şuradan zıplayalım. Ondan sonra şöyle vursam. Hadi. Hadi hadi işte bu. İki vuruşta isabet oldu. Beklemiyordum hiç. Gelsin adamlar da ve herkes geldi. Evet. En iyisini ben yapmış oldum. Burada şimdi şimdi şöyle bir yapsam, ay çok çok attım ya. Çok kötü attım. Şöyle sarı yapsam, hadi be, şuradan çıkmak zor. Çıkmak zor. Ya olduğum yere bak ya. beş vuruşta isabet oldu. Bir daha hazır verdik. Aa, bu böyle engelli falan bir yer. Şöyle çok güzel oldu. Ha, yeriz de orada. Tamam. Şimdi dur. Ha. Evet, ne yapacağız burada şimdi? Şöyle zıpladım. Aha, denk gelmedim kuma. Vurdum ve dört vuruşta isabet oldu. Bakalım o, onlar ne yapacaklar? on sekiz diyor, on yedi, on dokuz falan ve en iyisi şu an benim. Ve kazandım beş yüz para. Hazır verdik bakalım. Başla. Şuradan vursak şöyle. Tamam. Bakalım, çok zor bu ya. Hah, hadi. Şuradan. Tamam, geldik geldik. Bakalım kaç olmuş. dört. dört vuruşta isabet oldu. Bakalım onlar ne yapacak? beş beş yaptı ikisi. Biri altı yaptı. on saniyesi var ikisinde. Herkes geldi. En iyisini ben yaptım gene.
Şöyle. Hah. Geldim buraya. Şöyle hadi hadi. Olmadı. Bir daha vurdum. Tam oldu. üç. üçte isabet oldu. bir on iki on iki altı. Ya çok kötü oldu, çok kötü oldu. Şöyle. Ana işte en zor yerlerinden bir tane nesiydi sanki. Bakayım şöyle. Ee, sarıyla vurdum. Hayır ya, işte zor. Zor. Çok kayıyor. Hadi. Ya bak ya, gene olduğum yere bak. Neyse hadi bakalım, on üç on dört falan. Ve kazandım. İkinci oyunu da kazandım arkadaşlar. Şimdi öbür oyuna geçelim hemen. Sanki. Şöyle. Ay! Tekledi mi o? Tekledi galiba. Bakayım. Evet ya, teklemiş ya, yok artık. Biraz zordu ya. Yani ben bir daha yapsam ikilerdim muhtemelen. Ha. Gideceğimiz yer şurası. Ya gene az vurdum değil mi? Şöyle tamam. Geldim. Şöyle çarptırarak vurmak istiyorum. Buraya. Bakalım kaçta gelmişim. sekizde oraya geldim. Bir tane adam bizden önde tabi. Ee, farklı farklı yerler olunca adamlarla oynaması da zorlaşıyordu. Ne yapacağız burada ya? Ha şurada aşağı ineceğiz. Ben diyorum oradan oraya nasıl zıplayacağız? Ha bak çok güzel yer burası ya. Ana! Aşağı düştük. Şöyle. Buradan mı zıplayacağız? Ana buradan zıplayacağız. Zıpladım. Buradan karşıya zıplayacağım. Hadi be. altı saniyem var. beş. beş defa. Ve arkadaşlar üçüncü oldum şimdi. iki bin beş yüz almış oldum. Güzel. Yani en azından verdiğimin, verdiğim paranın fazlasını almış oldum. Burada topla diyor. Sandık gelmiş. Ha sandık değil, yok. Para gelmiş. Şunu yok. Şunu açmayacağım daha. Ha. Bu sefer hangisini oynayalım? Bu sefer Ee, Windy. Ha, şey olan bu. Rüzgarlı olan bu. E, şimdi Windy Cliff Cliff oynuyoruz. Ve geldi oyun. Bakalım. Hayır hayır hayır. Oo, çok korktum. Şöyle şöyle oynayalım hadi. Ne yapacağız buradan? Oradan mı zıplamam lazımdı? Nereden zıplayacağım? Ha, şuradan. Şuradan aşağı atlayacağım. Tamam. Atladım. Buradan karşıya şöyle. Çok güzel. Çok güzel gittim. Buradan da hızlı bir şekilde geçersem çok güzel olur. altı saniye. beş saniye. altı vuruş. Oh! Millet dört beş tane de yapmış ya. E şimdi ikinci turdayız. Bunun ikinci turundayız. Yani böyle yapayım. Keşke kırmızıda vursaydım. Evet. Vurdum kırmızıda, gitme aşağı gitme. Oh. Tamam. Ya gene on saniye. Beşinciyim. Evet, burada kırmızıyla olacak. Ama evet. Öyle de olmayacak muhtemelen. Şuradan şöyle götürecek o bizi kendi, değil mi? Ya bak ya. Bence zorlanacaklar burada. Önde olma ihtimalim hala var. Dördüncüyüm değil mi? Aynen. Ya dördüncü olduk bunda da. Bunda da dört yüz aldım. Ee, bunda daha fazla verdim tabi. Ee, arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi yeni gelen Sakura Garden oynayacağız. Ben de bunu bilmiyorum çok. Tıkladım, çok pahalı. O, oraya üç bin altı yüz ver, verdim şu an ama işte hepinizin görmesi için yaptım bunu. Evet. <laughs> Ne yapacağız burada? Şu, ha, şu karşıya uçuyor. Ana! He tamam ya. Ben diyorum oradan oraya zıp. Allah! <laughs> Bununla yapayım o zaman. Turuncuyla yapmak en mantıklısıymış. Turuncuyla yaptım bir daha burayı. Heh. Neredeyiz? Ne yapacağız? Ha, oraya gideceğiz. Tamam, şöyle bir daha yaptım. Ya hadi be. Buradan oraya gidemem. Şöyle bir şey yapayım. Heh. Ah!
Ya yok artık. on vuruştu isabet. Çok kötü yaptım ya. Çok kötü yaptım. Bunu turuncuyla yapacağım. Lan! Ya yok artık. Hadi. Oy. Ha onlara girmeyeceğiz mi onlara? Onlara girmeyecekmişiz. Ha, bak daha girdim ya. O zaman şöyle gideceğim arkadaşlar. Ana bu çok zor. Çok zor. Ne yapacağız burada ya? <laughs> dört saniye kaldı. Geç. Ay. <laughs> Çok kötü oynadım. Çok kötü. Çok zormuş ama ilk defa yaptığım içindir. Herkes şuradan gittiği için ben de oradan gideyim. Hadi be. Anam. Orası sanki şey gibi. E, kum gibi, hani şeyde kum oluyor ya. E, Windy Cliff miydi? Yok. Öyle bir yerde kum vardı. Aynı oradaki kum gibi bu da. Hop! Çok güzel geldim ha. <laughs> Çok <laughs> kötü oldu ha. on saniye. Bitir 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 bitirdim. on vuruştu. Oh! otuz vuruşta isabet yapmışım. Ha tabii önceki şey oldu. Evet. Sonuncu oldum. Bunu da daha bilmediğim için ama en azından e, göstermiş oldum. Arkadaşlar videomuz burada bitti. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.